Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi Aralık haftasında Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeç arkadaşlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak bu hafta gökyüzü bize neler anlatıyor onu inceleyelim. Sonra burcumuza etkilerini hep beraber görelim. Ve bu hafta ayın yirmisinde Güneş Yay burcunda bulunan Güneş ile Kova burcunda bulunan Jüpiter arasında bir sekstil açı var. Yine ayın yirmisinde Merkürle Uranüs arasında, Oğlak'taki Merkürle Boğa'daki Uranüs arasında bir üçgen açı var. yirmi dördünde maalesef ki hani bu yıl çok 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 yaşadık. İşte geri retrosunda yaşadığımız, yılbaşında yaşadığımız ve yılın sonunda tekrar yaşadığımız bir Satürn-Uranüs karesi var. Tehlikeli bir karedir. Ondan bahsedeceğiz ve yirmi beş Aralık'ta yine bir Plüto-Venüs kavuşumu devam ediyor ama bu kavuşum bu sefer Venüs'ün retro durumlarıyla kendini gösterecek. Peki bu bize neler anlatıyor? Şimdi öncelikli olarak yirmi Aralık'taki Güneş ile Jüpiter arasındaki sekstil açıdan bahsedelim. Şimdi Güneş Yay burcunda, Güneş bizim bilinçli kimliğimiz, kendimizi parlattığımız, görünür hale bıraktığımız, daha ön planda olduğumuz, karakterimizi ortaya koyabildiğimiz durumları, aynı zamanda baba ya da otorite figürlerinden bahseder. E, Yay burcundaki Güneş böyle e, inançlarda, hayatın içerisinde daha farklı kültürleri öğrenmek, hayatımızla ilgili yeni şeyler keşfetmek, böyle hayattan daha keyif alacağınız bir zamana tekabül ediyor. Büyük ve önemli kişilerden alabileceğiniz yardım, maddi ve manevi yardımlardan bahsediyor. Ee, akademik kariyer, yurt dışı ile alakalı konularda ya da ticaretle ilgili, uluslararası ticaretle ilgili ya da medyayı kullanma konusunda ya da kendi hayatınızdaki ida-, ilahi adaleti yakalama konusunda daha iyimser, daha pozitif ve e, içinde bulunduğumuz durumda yeni şeyler keşfederek o konularda uzmanlaşmayı gösteriyor. E, Jüpiter'de Kova'da farklılığımızın bize değer kattığı, şansımızı arttırdığımız zamanlardan e, bahsediyor. Yeni fikirler oluşturabiliriz, yeni davranışlar geliştirebiliriz. Sürprizle gelen fırsatları değerlendirme konusunda bize fırsatlar getiriyor. Beklediğim, beklentilerimizi biraz daha farklılaşma, çünkü Kova farklı bir bakış açısı oluşturur. Değişim Aslında sabit bir burçtur ama hani burada bir isyankar, Uranüs'ten kaynaklı bir isyankarlık, bir aykırılık, bir marjinallik, farklı bir boyut katma anlamına gelir. Ve Kova bilgidir. O bilgiyi toplayacak, e, hayatımızla ilgili önemli konularda bilgiyi toplayacak bir süreci gösterir. Peki ikisinin e, üçgeni, yani ikisi arasındaki bu sekstil açı dediğimiz e, dost açısı, arkadaş açısı bize ne getiriyor? Bir kere cesaret, güven ve şans etkili bir e, açı bu. İnsanlar daha meraklarını ön plana koyabileceği, daha zeki, zekalarını daha ön plana koyabileceği ve hayatlarında yeni felsefeler, yeni oluşumlar, yeni düşünceler keşfedeceği ve yeteneklerinin daha farkında ol-, oldukları bir özgüven durumu gelişecek. Rutin işlerden biraz sıkılıp farklılaşma ihtiyacımız söz konusu olacak ve kendimizi ifade etme ihtiyacımız biraz daha ön planda olacak. Ee, bu dönemde aslında açık söyleyeyim size, bu kavuşumda kişinin özgüveni, kendisiyle barışma süreci için inanılmaz güzel bir etkidir ve mutluluk içinde doğru zaman, doğru düşünceleri geliştirmek, doğru hamleler yapabilmek için de yeni keşifler peşinde koşturacağız. Kendinize karşı ve bu hayata karşı biraz daha hoşgörülü olduğunuz bir süreçten de bahseder bize, bilginiz olsun. Ve Merkür, Oğlak'taki Merkür'le Uranüs arasında bir üçgen açı olacak ayın yirmisinde yine. Şimdi Merkür Oğlak Burcu'nda şöyle bir durumu var. Merkür iletişim, haberleşme, ticaret, yakın çevre, kardeşlerimiz ve zihnimizi nasıl kullandığımızla ilgilidir. E, Oğlak Burcu ise daha gerçekçi, realist, sabırlı, uzun soluklar planla, e, uzun soluklu planlar peşinde koşturan, krizler karşısında yılmadan, soğukkanlı ve mesafeli duruşuyla öncü bir burçtur. E, Merkür Oğlak'ta bir kere gerçekçi fikirler, iletişimde ciddi, mesafeli, yazılı ve sözlü diyalogların hani bir işin resmiyete döküleceği ya da sorumlulukların çok ciddi şekilde algılanacağı bir süreci. Düşüncelerin yalnız burada Satürn etkisinden kaynaklı, çünkü oğlanı, oğlan yöneticisi Satürn biraz kalıpları ve sınırları çizmeyi sever. Düşüncelerin katı ve dar kalıpları sınırlı, sınır ve kuralların olduğu, çok böyle eğlenmekten öte çalışkan bir tutum sergiler. Mali konular, alım satım, emlak işleri, ekonomi, ticaret ve toplum önündeki prestij ve statü önem verilen konular arasına geliyor bu süreçte. Güvenirlilik, sıkı kurallar, sorumluluk hissi, zihinsel, zihnini hedefine odaklamak, plan, program dahilinde belirlediği hedefe yönelik girişimlerde bulunup sabırlı, sağlam ve emin adımlarla yol alarak başladığı işi bitirme isteği Merkür Oğlak'ın ana temasıdır. Merkür iletişim ve konuşmakla ilgili olduğu için Oğlak'tayken kuralcı, Katı ve geri adım atmayan diyaloglara neden olabileceğinden dolayı birazcık ihtiyatlı olmamız gerekiyor. Çünkü inatçı tavırları, özellikle fikirlerinde inatçı bir tavır, tavrı ortaya koyacaktır. E peki şimdi e, Merkür Oğlak'ta bunları ifade ediyor. Peki transitteki Uranüs Boğa'dayken e, kişinin gelecek birkaç senesinde, yani çünkü uzun süredir e, Boğa burcunda ve Uranüs ve uzun sürede kalacak. Şimdi değer sisteminin ve yaşamdaki önceliklerin değişeceğini görül, e, öngörülüyor. Çünkü daha az materyalist onlam, e, olunması anlamına gelen ikinci evde, yani Boğa'nın doğal evi olan ikinci ev, para konusunda beklenmedik gelişmeler, inişler ve çıkışlarla ilgili bulunur. Hesapta olmayan kazançlar ve hesapta olmayan harcamalar ortaya konur. Para kazanma, para kazanmak için alışılmadık yollara başvurulması ve alışılmadık işler yapım, yapılması, alternatif kazanç yollarına başvurulması olasıdır. Şimdi boğa para demektir aslında, sahip olma demektir ve materyale, yani maddeye dair bir güvenlik anlayışı içerisindedir. En paracı burç diyebiliriz çünkü ikinci evin yöneticisidir. Orada da sahip olma, özdeğer, parayla ilgili konular vardır. Şimdi para kazanmak konusunda farklı yollar izlenebilir. Radikal çözümlere başvurulabilir. Günün alışılmadık saatlerinde çalışarak para kazanmak, daha çok özgürlük vaat eden ancak geliri düzensiz olan işler yine bu transit etkilerinde görünür. Çünkü Uranüs aykırı olandır, marjinal olandır. Bir anda şok eden değişmeler getirebilir hayatınıza. Bu dönemde bilhassa teknoloji, bilgisayarlar ve bilim alanında faaliyet gösterenler için avantajlı bir konumdur açıkçası. Şimdi Uranüs Boğa'dan geçerken sahip olunan değerli malların kazalara ve kayıplara karşı sigortalanması önemlidir. Çünkü Uranüs'ün ne yapacağı hiç belli olmaz arkadaşlar. Aniden bir şey alabilir ya da bir şeyi satabilirsiniz yine. Aynı zamanda Uranüs Boğa'dan geçerken eskiden değer verdiğiniz sistem ve para kazanma yöntemlerini işe yaramadığını, artık bunların gelişmesi gerektiğini ve bir değişime ihtiyacınız olduğunu hissedersiniz. Bu yüzden tümünün güncellenmesi gerekir. Ve eğer tek bir gelire bel bağlıyorsanız artık konfor alanınızdan, çünkü boğa böyle sahip olduklarını korumak, oradaki o güvenlik alanını korumak için çok çaba harcar. O alandan çıkarak yeni alanlar keşfetmeniz sizin için önemlidir. Şimdi Uranüs ve Merkür arasındaki bu üçgen açı bize, yani bu açıya verilebilecek en sağlıklı cevap bakış açısını değiştirmektir aslında. Yani bu etki altında muazzam hızda yeni bilgiler zihne akabilir. Uranüs olayları daha önce hiç düşünülmeyen, hiç aklınıza gelmeyen bir perspektiften görme becerisi bahşeder. Yani bu sayede bu etkinin çok olumlu bir kullanımı aslında hayatınızda yeni şeyleri keşfetmek, yeni fırsatları oluşturmaktır. Günlük hayatta ya da kendi iş hayatınızda da Var olan problemlere daha farklı, daha marjinal, daha sıra dışı, daha orijinal çözümler getirebilirsiniz. Bütün bunlar tüm yeniliklere açık olmakla aslında alakalıdır ve siz bunlara e, fırsat verirseniz Merkür'ün de ifade ettiği gibi dünyayı algılamak için inşa edilen hani zihninizi kullanma şeklinizi e, Uranüs zaten bir üst versiyona ya da bir güncellemeye maruz bırakarak size yeni fırsatlar getirecektir. Bu kimi zaman bir var olan fikirlerin ve inançların tamamen yıkılmasıyla alakalı e, bir yöntem geliştirirken kimi zaman da küçük yani e, güncellemelerle görülmeyeni, fark edemediğiniz, artık fark etmeniz gereken olanı da ön plana çıkarır. Neticede bu açının sağlıklı kullanımı artık hayatınıza yepyeni bir bakış açısı geliştirmek, orijinal, yenilikçi, parlak fikirler üretmekle alakalıdır. Ve bu psikolojik süreçten gelişiminiz için olumlu istifade etmek istiyorsanız artık yeniliklere ve farklılıklara izin vermenizle de alakalı olacak. Çünkü Merkür artık hani Oğlak'ta daha realist, daha gerçekçi şeyler getirecek. E, Boğa'daki Uranüs'te para kazanma şeklinde artık bir farklılaşma getirecek. İkisinin birleşiminden olumlu bir sonuç çıkarmak için de bu yeniliğe, bu e, farklılaşmaya da izin vermeniz gerekecek. Ama burada inatçı davranırsanız, işte Oğlak'ın o handikapıyla yürürseniz, o güvenlik alanınızdan çıkmak istemezseniz de iyice dağıl- dağılabilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Ve burada e, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bir de Satürn-Uranüs karesi. Daha önce de yaşadık. Yılbaşında, yılın ortasında, yılın sonunda tekrar göründü. E, ve bu e, yirmi dört Aralık'ta tekrar böyle bir kare içerisinde kalacak. Şimdi Satürn Kova'da içinde bulunduğumuz zorlukları aşmak için artık farklı bir bilgiye dayanan yöntemleri geliştirmek zorunda olduğumuz, değişik bir mantıkla zorlukların üstesinden gelebilecek sorumluluğu aldığımız ve yoğun bir şekilde çalışmamız gereken bir durumu gösterir. Daha sosyal hareket ettiğimiz, yani daha böyle dar kalıplarda değil de kovanın getirdiği o geniş perspektiften bulunduğunuz toplumla ilgili konuları ön plana çıkarmakla alakalı olduğunu görebiliyoruz. E zaten ikisi arasındaki kare açı bize daha öncesinde çok büyük zorluklar getirmişti. Şimdi biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ee, yani resmen bir boks ringi gibi görünüyor. Bir yerde irade, sorumluluk olarak Satürn yer alırken e, diğer tarafta da yenilikçi, isyankar, bağımsız, aykırı, anarşist, marjinal Uranüs arasında birbirine meydan okuyan iki boksör gibi duruyor. E zaten kare içi zorlayıcı, çatışmacı olduğu kadar Gizli sırların açığa çıktığı bir patlama enerjisine de sahiptir. Kişiler bu etkiye maruz kalarak benliğinde bir gerçek potansiyeli ortaya çıkartarak hani süper kahraman gibi, bir hero gibi dönüşecek güce sahip olacak. Çünkü kare açılar, mücadele açıları her zaman için yeni bir şeyi ortaya koyuyor. Çünkü orada bir kazanç ya da kayıp vardır. Zaten hani bir kova çağına doğru adım adım ilerlerken onun etkilerini bu yıl başında gördük biliyorsunuz. iki bin yirmide artık kovaya geçen Satürn, Jüpiter hani burada bize yeni yeni ufak ufak şeyler yapıyor. Bir kere Satürn burada korkularla baş etmeyi öğreterek hani kendi yaşamımızda yeni bir sürdürülebilecek olan yeni bir başlangıcı oluşturacak. E, Uranüs Boğa'da da konfor alanı, hani bildiğiniz gibi Boğa bir konfor alanı, güvenlik alanı, değişime götürerek hani kendi sahip olduğumuz değerler ya da ekonomiye bakış açımızda bir değişim sağlayacak. E, Satürn kararlılığı ve dayanıklılığı ile yolunu hani ilerletmeye çalışırken Uranüs de yeniliği ve ani çalışmaların, ani değişikliklerin hani bir çatışması gibi görünecek. Aslında ikisi de hatalı ve aksak yürüyen sistemimizi bir şekilde değiştirmek, bir şekilde geliştirmek ve iyileştirmek çabasında olacak. Satürn ağır ve emin adımlarla ilerlemek istiyor. Her ihtimali ölçüp, tartıp, bulunduğunuz, daha böyle alışık olduğunuz geleneksel bilindik yöntemlerle çözüme gitmeyi seviyor. E, ama Uranüs'ün işte kaybedecek vakti yok. Anında gelir, bam diye vurup bir anda yıkar geçer, bir anda değiştirir, bir anda fırsat getirir. Hani o beklemez ya da sabretmez, haldır uldur işine geçer. E şimdi şöyle bir şey de var. Yani e, evet, Kova'nın yöneticisi e, Satürn'dür ama modern yöneticisi de Uranüs'tür. Aslında ikisi de aynı burca hizmet eden bu iki gezegendir. Ama buradaki çatışma var olan muhafazakar tavırla yenilikçi tavrın çatışması. Yani bir değişim arzusu getirmek istiyor bize ve bu değişim arzusunu artık yapman gerektiğini söylüyor. Satürn'ün o inatçı hani e, tavrından kurtulup yenilik, yeniliğe şans vermesiyle alakalı bir durum. E, buna birazcık dikkat etmek istiyor. Ve kare açısının çatışmasını incelediğimizde Uranüs gezegeninin finale daha yakın olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Çünkü yani yenilik kazanacak. Satürn-Uranüs karesi hayatın içerisinde yer alan her konuya do- dokunuş yaparak bir uyanış sağlamaya çalışıyor.
Bu çok önemli bir şey. Yani e, bugüne kadar hep aynı standart gelişiminizde, hayatınızda, yaşadığınız zorluklarda çözümsüzlüklerden kurtularak çözüm üretmek için fırsat getirecek. Ama işte burada gelenekçi tavırla yenilikçi tavır çatışacak. Yani yeni bir işe başlamak, yeni bir eve geçmek, yeni bir şehre gidip sudan çıkmış balık gibi hissedebilirsiniz. Ama oraya uyum sağlarsanız orada mutluluğu yakalarsınız. Ama sağlayamazsanız kendi geleneklerinize, kendi kurallarınıza, bugüne kadar hani yaşadığınız standartları değiştirmemek için çaba harcarsanız da çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalırsınız. Haberiniz olsun. Buna dikkat edelim. Ve yirmi beş Aralık'ta yeni bir Plüto-Venüs retrosu var. Peki bu bize ne getirecek? Hani iki hafta bahsetmiştim zaten Plüto-Venüs kavuşumundan ama bu sefer retro da var. Şimdi burada ikili ilişkileri sorgulama dönemine geçiyoruz. Zaten ve Plüto-Venüs'ü bir dönüşüm, dönüştürme çabası var. Bir e, sevgi anlayışınızı, özdeğer anlayışınızı, şefkat, merhamet anlayışınızı bir dönüştürecek aslında burada. Uyumlanma enerjinizde bir dönüşüm getirirken Retro'da diyor ki arkadaş bak, geçmiş ikili ilişkilerine, aşka, hayata sen geçmişte neler sağladın, neler getirdin, hataların neydi, hani satır aralarında neler vardı, senin bugüne kadar fark edemediğin neleri getiriyor. Sen bunları tekrar bir özümse bakalım. Ya da aşktan vazgeçtiysen bak aşk için doğru zaman tekrar geliyor bu aşk diye. Evet, burada Venüs zaten sizi geçmişle yüzleşmenizi sağlayıp bir dönüşüm enerjisi, bir farkındalık enerjisi oluşturacak aslında. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir şey var. İlişkilerimizde, var olan ilişkilerimizde de kin, intikam, hırs, arzuların, güdüsel arzuların ön plana çıktığı durumları ya da bu kavramlara bağlanıp oraya tutunarak bu ilişkiyi dönüştürmeye çalışırsak en büyük hatayı yaparız ve en büyük zararı da kendimiz görürüz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir kere sıyrılacağız. Uyumlanmanın, barışı sağlamanın, kendimize ve hayata olan sevgimizi, ilişkimize olan sevgimizi iyileştirici özelliklerini nasıl ortaya koyabiliriz? Karşınızdaki insanı en iyi tanıyan siz olduğunuz için bunu nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Aslında bunun peşinde koşacağız arkadaşlar. Bunu başarabilirsek, evet, o zaman önümüzde kimse duramayacak, haberiniz olsun. Ama yok, işte dediğim gibi o kine, o hırsa, o intikama, o böyle kendi güdüsel, içgüdüsel arzularımıza tutunup karşımızdakini manipüle etmeye çalışırsak burada zarar gören de biz olacağız, bilginiz olsun. Evet, bu hafta gökyüzü bunları anlattı bize. Bakalım burçlarımıza olan etkileri neler? Hadi şimdi sırayla onlardan bahsedelim. Ve sevgili yükse-, yükselen yengeçler, siz ayın yirmisindeki Güneş Jüpiter ee, Sekstil açısını <laughs> söyleyemedim bir anda. altı ve sekiz aksında alacaksınız. Burada sağlığınızla ilgili, mesleğinizle ilgili krize dönüşmüş bazı durumlar varsa bunlarla ilgili bir şans, kısmet, bir farkındalık gelecek. Yani yeteneklerinizi, mesleğinizle ilgili yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz ya da sağlığınızla ilgili sıkıntınız varsa, nedeni belli olmayan ya da bir ameliyat durumunuz varsa sizin için hayırlı ve güzel bir zamana tekabül ediyor ayın yirmisi. Bunu da söyleyebilirim. Çünkü altıncı ev meslek evidir. Beraber çalıştığımız ya da günlük rutin işlerde beraber olduğumuz insanlarla ilgilidir. Sağlığımızı anlatır. Çok emek harcadığımız konuları anlatır. E sekizinci ev krizler, bir dönüşüm evidir. Demek ki mesleğinizle ilgili bir dönüşüm gerçekleşebilir. İş değiştirmek istiyorsanız bununla ilgili yeni bir fırsat, hatta çevreden gelecek bir şanstan bahseder. E, burada sağlıkla ilgili bir durum varsa sekizinci ev ameliyattır. Sağlığınızla ilgili bir ameliyat varsa burada bununla ilgili ama iyi bir süreci bahseder. Aynı zamanda borç alacak dengesiyle alakalı çevrenizdeki insanlardan yardım alabileceğinizi de gösterir. Ayın yirmisinde Merkür ile Uranüs arasında güzel bir üçgen var ve yedi on bir aksı, yedi, yedinci ev, evlilik, ortaklık, uzun soluklu ilişkiler, açık düşmanlardan bahseder. on birinci evde sosyal çevremiz, dernekler, e, hayallerimiz, ideallerimizdir. E, Merkür demek ki burada bir, bir anda değişecek, evleneceğiniz insanla sosyal çevrenizden karşılaşabilirsiniz. Bir, evliliğinizi bir anda sıkıntılı olan bir şeyleri dönüştürmek ve onlar bir anda değişebilir. Boşanmak istiyorsanız sizin için doğru bir zamandır. Eğer evliliğinizdeki sorunların üstesinden gelmek istiyorsanız doğru bir zamandır. Yeni bir ortaklık peşinde koşabilirsiniz. Buradaki olumsuzluk sosyal çevrenizden bir insanla da düşman haline gelebilirmişsiniz. Buna da bir dikkat edelim arkadaşlar. Ama burada dar düşünceler içerisinde, stratejiler içerisinde kalırsanız da evliliğinize zarar verecek inatçı tavırlarınız size bir anda bir şeyleri, e, ortalığı karıştırabilir. Evlilikle ilgili, ortaklıkla ya da bu hayatla, yaşamdan denge kurmakla alakalı da hiç bugüne kadar düşünmediğiniz bazı şeylerin, bugüne kadar göremediğiniz bir şeyleri görüp bunları iyileştirmek, pozitife döndürmek, yenilikçi, parlak fikirler oluşturmak, orijinal fikirler geliştirip hayatınızı daha kolaylaştırmak adına da çok güzel bir süreç geliyor, haberiniz olsun. Ama işte burada dernekler, sosyal kulüpler, işte sosyal arkadaşlardan gelecek bir şans da var. Fakat şöyle bir şey var. yirmi dört Aralık'ta Satürn-Uranüs arasındaki bu olumsuz açı şöyle bir şey de getirecek. on birinci evdeki Uranüs hani sosyal çevrenizi değiştirebilir, hayallerinizi değiştirebilir, ideallerinizi değiştirebilir. Ama sekizinci evdeki e, Satürn de burada krizlere neden olur. Yani bir anda arkadaşlarınızı hayatınızdan çıkartıp kendinizi daraltabilirsiniz. Ya da işiniz, hayalleriniz, çünkü kazançtan gelen paradır. O bir anda değişir. Burada bir kriz yoluna gidebilir. İşte kendi paranızı hiç umulmadık insanlara borç verebilirsiniz. Derneklere harcayabilirsiniz. Para kayıplarınız olabilir. Ve burada bazı krizlerle baş etmek zorunda kalabilirsiniz. Lütfen buna biraz daha özen gösterin. Biraz daha dikkat edin arkadaşlar. Ee, ve ayın yirmi beşindeki Venüs-Plüto kavuşumu Venüs Retro'da yedinci evinizde. Dediğim gibi yeni bir aşk çıkabilir, evleneceğiniz insanla karşılaşabilirsiniz, yeni bir ortaklığa, para kazanacağınız güçlü bir şeye dönüştürebilirsiniz. Uzun soluklu dostlukların başlangıçları olabilir. Peki eğer burada ben bunlara sahipsem, hani bir ortağım var, evliyim, çok uzun soluklu arkadaşlıklarım var. Orada retro işte bu ilişkiye zarar veren ya da bu ilişkide sizi mutsuz kılan, stabil hale dönüşmüş, hani <clears throat> rutine bağlamış durumlardan nasıl kurtulurum, ben bunların üstesinden nasıl gelirim gibi bir satır arası detaylarda başlayacak. Ama burada kin, kıskançlık, gaddarlık, intikam, hırs gibi karanlık e, hislere teslim olursanız e, evet, ilişkilerinizde çok ciddi sıkıntılar söz konusu olabilir. Karşınızdakini kontrol edebilme, onun üstünde hükümranlık kurma gibi bir durumlar söz konusu olursa burada da gerçekten partnerinizin, ilişkilerinizin ya da bu hayatla denge kurma noktalarınızda çok büyük bir acizlik korkusunun esiri olan bir duruma düşebilirsiniz. Burada işte savunma mekanizması olarak kurduğu saplantılı ve takıntılı iktidar şemasında kendi aşk yaşamınızdan sizi men edebilir Plüto. Ve Venüs Retro'da işte o Retro'nun getirdiği gölge tarafı, hırs, işte alttan iş çevirme, aldatma, bu tarz duygulara kapılırsanız da çok büyük bir sıkıntı olur. Hani burada sağlıklı olan aşkı dönüştürme cesareti, ilişkiyi güç, silkeleyici, daha yeniliğe uygun, daha dönüştürücü güce sahip olan Plüton'un olumlu taraflarını alırsanız, var olan dönüşüme ayak uydurup partnerinizle ya da ortağınızla daha güzel bir süreç oluşturursanız çok daha karlı çıkacaksınız, haberiniz olsun. Evet, yükselen yengeçler bunu yaşayacak. Peki Güneş burcu yengeç olan, ben yengeç burcuyum diyen arkadaşlar neler yaşıyor? Bakalım kartlar neler anlatıyor. Bir kere yalnızlara baktığımızda aşkla artık çok inatçı bir duruma gelmişsiniz. Flörtlerinizle ya da tanıştırılmak istediğiniz, hoşlandığınız insanlarla bir türlü inatlaştığınız, evet bir çaba var ama bir türlü netleşmeyen Bazı durumlar olacak ve bu yüzden de geçmişte yaşadığınız bir olumsuzluğun tekrar dönemini yaşayabilirsiniz. Özellikle umduğunuz, beklentiniz olan bir ilişki varsa kartlara göre aman kaçın, bu hafta hiç bulaşmayın diyor. Çünkü hafta sonu özellikle cumartesi ya da pazar günü yepyeni bir insanın varlığı. Bu şu anda bulunduğunuz insanla çok uyumlu olamayacağınız ya da bu süreçte o kişiyle bayağı çatışma yaşayacağınız, geçmişteki insanlar yüzünden, yaralar yüzünden bazı sıkıntıların çok gündeme gelebileceğini, o yüzden başlayacak bir şeyin çok kolay başlamayacağını, hatta ertelemek durumunda kalacağını söylüyor kartlar, haberiniz olsun. Yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda, evet, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, hatta perşembeye kadar diyelim ya, cumayı bulmaz. Perşembeye kadar iletişim kuramadığınız, sürekli böyle üçüncü şahısların ailedir, aldatmadır, arkadaşlardır, hatta ve hatta kumar, uyuşturucu, alkol hani gibi sorunlar varsa üçüncü ne şey etken olarak alabileceğimiz bunlarla ilgili bayağı yıkımların olduğu, bayağı gündeme geldiği bir üç dört gün yaşıyorsunuz ama perşembe günü artık çok önemli bir mühür kartı gelmiş. Örtünme, içe dönüş demektir. Kendi yaşamınızda evet ben yalnızlığa alışacağım arkadaş, ben artık bunu istemiyorum, bu şekilde yaşamak istemiyorum dediğiniz bir sürece geliyorsunuz. Ama işte kendi içinizde aldığınız kararı karşı tarafa aktarmak yerine akışa bırakıyorsunuz ve cumartesi günü aslında o akışa bıraktığınız süreçte oradan uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Ama işte ilişkinizde böyle bir şey var. Ben kaçıyorsam o kovalıyor, ben kovalıyorsam o kaçıyor. Böyle bir süreci yaşayacak duruma geliyorsunuz. Yani ilişkinizdeki sıkıntılar perşembeden sonra olumluya doğru dönüyor. Ama bu dönüş ne kadar istikrarlı ve uzun soluklu olur? Kartlar işte bu konuda bir umutsuzluk, boşluk kartı çıkmış. Burada bir umutsuzluk veriyor. Ona da dikkat edelim. İş ve para konusunda evet, yeni uzakta bir iş imkanı bekliyorsanız bununla ilgili gerçekten güzel bir bağ kuruluyor. Artık bu işi bırakıp ben yeni bir iş bulmak istiyorum diyorsanız böyle bir harekete geçme zamanı sizin için hayırlı olacak. Yeni iş bulmak isteyen arkadaşlar bu hafta özellikle çarşambadan sonra her güne çok güzel bir e, sistem var. Parayla ilgili şunu söyleyebilirim. E, beklediğiniz veya da daha öncesinden işte bir borç almış ödememiş ya da bir miras havada kalmış bir miras durumu ile ilgili çarşambadan sonra çok güzel gelişmeler söz konusu ve elinize bir para geçme olasılığı ya da bu paranın haberinin gelme olasılığı çok yüksek diyor. Ticaretle uğraşan arkadaşlar, özellikle büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar bu hafta çok şanslı olduğunuz bir süreci yaşayacakmışsınız. Fakat aile ve dostlarınızla Çok net kurban etmeniz gereken, dağıtmanız gereken, uzaklaştırmanız gereken ilişkilerinizi hiç gözünün yaşına bakmadan bu hafta kurban eder noktasına geliyorsunuz. Sağlıkla ilgili konularda da özellikle sırt ve bel ağrılarınıza bu hafta çok dikkat edin diyor kartlar. Üşütmemeye özen gösterin. Evet, tekrar söylüyorum. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.